yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altı tarihli arşiv belgeleriyle vakıfların şahsiyet kayıt defterinde yapının adı Timur Paşa Camii olarak geçmektedir ve caminin Timur Paşa tarafından yaptırıldığı kayıtlıdır. Caminin minaresi ise kapısının üst kısmındaki kitabeye göre İmam Hacı İsmail tarafından bin yedi yüz yedi yılında inşa ettirilmiştir. Minarenin camiden sonra yapıldığı anlaşılmakta ve caminin de on yedinci yüzyılın ikinci yarısında inşa edildiği düşünülmektedir.
Timur Paşa'nın on yedinci yüzyılın ikinci yarısında inşa ettirdiği cami, kuzey cephe duvarında yer alan kitabeye göre harabe bir durumdayken tamamen yıkılarak bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yeniden yaptırılmıştır. Yine bu yapıda bin dokuz yüz yetmişli yıllarda harabe bir vaziyette bulunurken bin dokuz yüz seksen yılında kuzey duvarı ve minaresi haricinde tamamen yıkılarak yerine betonarme olarak bugünkü cami inşa edilmiştir. Timur Paşa'nın yaptırdığı camiden hiçbir kalıntı günümüze gelmemiştir. Cadde kenarında yer alan cami, kuzey-güney doğrultusunda oldukça meyilli bir arazi üzerine inşa edilmiştir. Caminin kuzey cephesine dört metre uzaklıkta olan tek şerefeli kesme taş minare, kapısının üst kısmında yer alan kitabeye göre İmam Hacı İsmail tarafından bin yedi yüz yedi yılında yaptırılmıştır. Yol genişletme çalışmaları sırasında minarenin kaidesi bir nokta altmış metre kadar toprağın altında kalmış ve yoldan kapıya altı basamaklı merdiven inilmektedir. Ayrıca onarımlar sırasında aşınan taşlar yenilenmiştir. Minareye kaidenin doğu kenarında açılan basık kemerli kapıdan girilir. Minare zeminden külaha kadar on üç nokta yetmiş metre yüksekliğindedir.
Kare kesitli kaidenin köşeleri pahlanarak silindirik gövdeye geçilmiştir. Şerefe altı sade ve kısa tutulmuş, köşk tipinde yapılan şerefe ahşap korkulukla çevrelenmiştir. iki nokta otuz metre yüksekliğindeki silindirik petek, ahşap direkler üzerine oturan geniş saçaklı saç çatı ile örtülmüş ve konik saç külahla sonuçlanmaktadır. Merdiven boşluğu dört küçük pencereyle aydınlatılmıştır. Önceki yapı bin dokuz yüz seksen yılında kuzey duvarı ve minare haricinde tamamen yıkılmış ve betonarme olarak bugünkü cami yapılmış ve bin dokuz yüz seksen beşte tamamlanmıştır. İnşaat sırasında güney tarafta bulunan bazı evler satın alınarak arsaları camiye dahil edilmiş ve cami önceki yapıya ait kuzey duvarında beş nokta yirmi metre güney tarafa çekilerek yapılmıştır. Bugünkü cami içten yaklaşık on iki metreye on üç metre ölçülerinde harim, kuzeyine yerleştirilen iki nokta seksene on altı metre boyutlarında altı kubbeli son cemaat yeriyle kuzeybatı köşesinde yer alan iki şerefeli minareden oluşur. Betonarme olarak inşa edilen yapının duvarları sarımtırak renkte ince yontu taş ile kaplanmıştır. Kuzey cephenin batı köşesinde yer alan basit açıklıktan iki bölümlü son cemaat yerine geçilir. Birinci bölüm hafif eğimli saç çatı ile örtülmüş, ikinci kısım ise sivri kemerler yardımıyla yanda duvarlara, önde paylara istinat eden altı kubbeyle kapatılmıştır.
İç mekana kuzey duvarının ortasında açılan basık kemerli kapıdan girilir. Çokgen bir plana sahip olan harim ortada merkezi kubbeyle, yanlarda küçük kubbelerle kapatılmıştır. İç mekanın aydınlığı duvarlarda ve kubbe kasnaklarında açılan çok sayıda pencereyle sağlanmıştır. Kıble duvarının ortasına yerleştirilen kesme taş mihrap mukarnas kavsaralıdır. Mihrabın bulunduğu bölüm cephe duvarından dışa üçgen biçiminde taşıntı yapmaktadır. Minber ve vaaz kürsüsü yöreye mahsus olarak ceviz ağacından oyma tekniğinde yapılmıştır. Haremin kuzey tarafına boydan boya beton mahfil yerleştirilmiştir. Örtü sistemi kalem işi tekniğiyle bezenmiştir. İki şerefeli minare caminin kuzeybatı köşesine yerleştirilmiş ve kare planlı kaide caminin bünyesi içinde yükselmektedir. Camide dikkati çeken bezeme minare ve kuzey cephe duvarında görülür. Minarenin silindirik gövdesi bir sıra palmet, bir sıra dilimli yüzeysel kemerlerden oluşan motiflerle sonuçlandırılmıştır. Şerefe altı sade olup bezemeye yer verilmiştir. Kuzey cephe duvarı ikinci. Abdülhamit Han zamanında bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yapılan camiye aittir. Burada dönemin eklektik üslubunu yansıtan cephe mimarisiyle karşılaşmaktayız. Özellikle kapı ve pencerelerin kemer biçimi gotik sanatının etkilerini yansıtmaktadır. Cephenin ortasında açılan basık kemerli kapı, üstten mızrak ucu formunda iç içe yerleştirilen tahfif kemeriyle kuşatılmıştır. Giriş açıklığı iki yandan değişik biçimlerde işlenen sütüncelerle sınırlandırılmıştır. Kapının üst kısmındaki inşa kitabesi sütünceler üzerine istinat eden sağır yuvarlak kemerli alınlık içerisine yerleştirilmiştir. Kitabenin üst kısmında yer alan ikinci. Abdülhamit Han'ın tuğrası çelenk içerisine yerleştirilmiştir.
Ayrıca tuğranın üst kısmına da altı kollu yıldızdan oluşan rozet motifi işlenmiştir. Cümle kapısının iki yanına simetrik olarak mızrak ucu kemerli ikiz pencereler yerleştirilmiştir. Pencereler dıştan yuvarlak sağır kemerlerle kuşatılmış ve pencerelerin arasına ay yıldız motifi işlenmiştir. Minarenin kaidesiyle cümle kapısının alınlığında birer kitabe bulunmaktadır. Minare kaidesinin doğu kenarına yerleştirilen kitabe yirmi yedi santime yetmiş sekiz santim ölçülerindeki taş levha üzerine talik hat ile üç beyt olarak yazılmış ve satırlar kartuş içerisine alınmıştır. Kitabeye göre minare İmam Hacı İsmail tarafından bin yedi yüz yedi yılında yaptırılmış, kitabeyi ise Şakir adında bir hattat yazmıştır. Cümle kapısının alınlığına ikinci. Abdülhamit Han'ın tuğrasıyla kitabe yerleştirilmiştir. Çelenk içerisine alınan tuğra, El Gazi Abdülhamit bin Mahmud Han El Muzaffer Daima ifadesini içermektedir. Kitabe elli yedi santime bir metre ölçülerindeki taş levha üzerine nesihat ile beş satır olarak yazılmıştır. Kitabeye göre tamamen yıkılmış olan cami ikinci. Abdülhamit Han zamanında Mehmet Arifi Paşa'nın önderliğinde ve hayır sahiplerinin yardımıyla bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yeniden yapılmıştır. Arasa Camii, Kahramanmaraş ili on iki Şubat ilçesine bağlı Hayrullah Mahallesi'nde ibadete ve ziyarete açıktır.